Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Böyle yaparken açıldı, çok değişik. Neyse. E, bugün sizlerle birlikte kendim yaptığım, yani kendi ellerimle yaptığım bir tane e, şeyi açacağım. Buralarında bant var çünkü Pringles kutusuyla yaptım. E, şimdi bu bantını açacağım. Arkadan da ses gelebilir. Ablam ders yapıyor. iki üç saat yapacak. E, zaten çok ben de yapacağım. iki üç saat falan. Ee, o yüzden bir de yatakta çekiyorum. Kusura bakmayın ama masa bulamadım bir türlü. Neyse. Evimiz çok kalabalık. O kadar kalabalık değil ki. Aslında değil. Benle beraber beş kişi falan. Ya da altı. İşte burada ok var. Ee, açalım bence şimdi ama önce bir paketini falan açalım. Bu da açılmasa. Buradan açmıyoruz arkadaşlar. Ben öylesine bantlamak istedim.